Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları dokuzuncu sınıf matematik kitap soru çözüm kampımıza hoş geldiniz. Bu videoda yirmi nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. Bazı tam sayılar iki katının dört eksiği pozitiftir. Önermesinin sembolik mantık ile ifade edilişi aşağıdakilerden hangisidir? Gençler, gençler bazı tam sayılar, bazı dediği arkadaşlar bu herdir, bu da herdir. Bazı dediği bir de diyor ki tam sayılar, bu da reel sayı demiş, onu da ele. Geriye elimizde arkadaşlar iki tane şıkkımız kaldı. Yani şu iki şıkkımız. İki katının dört eksiği pozitiftir diyor. Yani sıfırdan büyük olması lazım. Bu sıfırdan büyük eşittir demiş. Sıfıra eşit olabilir. Bu da elendi. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam. A ve B kümelerinin eleman sayılarıyla ilgili bize şu ifadeler verilmiş. Diyor ki S A artı S B neye eşittir? Gençler şu birin katı, şu ikinin katı, şu da üçün katı. E hepsine altının katı diyelim. Tamam hocam diyelim. İki tane de küme birlikte böyle bir çizelim. Dur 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 dur. Bu birinci kümemiz. A, bu da ikinci kümemiz olsun. Şu bizim A kümesi, bu bizim B kümesi. Şimdi S A fark B altı K'ymış. Yani şuraya bir altı K'yı yazdım. İki tane kesişim altı K ise demek ki kesişimleri üç K. B fark A üç tanesi altı ise kendisi iki K. Güzel. Birleşimleri otuz üç mü? Hepsini toplayıp otuz üçe eşitler misiniz? Hocam on bir K otuz üç ise K'yı üç buldum. Soru K istemiyor ki. Soru diyor ki S A artı S B neye eşittir? S A'mız dokuz K. S B'miz B'nin olduğu her yer arkadaşlar. Yani şuradan bahsediyor. O da beş K. Topladım on dört K. E eğer K üç ise üçü yazınca cevap ne olur? Hocam kırk iki olur. Cevap Denizli. Soru bitmiştir. Tamam. A B C birer pozitif tam sayı olmak üzere. Çarpım tablosu verilmiş. Tamam verilsin. Yani örnek de vermiş. Hatta A ile B'nin çarpımına K demiş. Bakın. Buna göre A, B, C ile alakalı toplama çıkarma işlemi isteniyor. Şimdi gençler, gençler, gençler. Aldım elime kırmızı kalemimizi. Şimdi A ile A'nın çarpımı yani A kare neye eşittir? yüz seksen iki eksi A'ya. Eksi A'yı bu tarafa atalım. A parantezine alalım. A artı bir eşittir yüz seksen ikiye mi? yüz seksen iki hangi sayıların çarpımıdır? yüz seksen iki asal çarpandan ayıralım. yüz seksen ikiyi yüz seksen ikiyi asal çarpandan ayıralım. ikiye böldüm doksan bir. Ee, on üç çarpı yedi.
<laughs> on üçe böldüm. Dur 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 dur. on üçe böldüm yedi. yediye böldüm bir. Yani on dört çarpı on üç. Demek ki A on üçmüş. A artı bir de on dörtmüş. A'yı on üç buldum. Güzel. Demek ki A neymiş arkadaşlar? on üçmüş. A neymiş? on üçmüş. Heh. Tamam. Ee, şimdi geldik kimi bulmaya, kimi bulmaya, kimi bulmaya. A'yı on üç buldum. Ee, dur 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 dur. Ay, A on üç ise şurası ne olur arkadaşlar? on üç. üç daha on altı olur. E, B ile B'nin çarpımı on altı ise demek ki B kare on altıdan, bunlar pozitif tam sayılar, dikkat edelim ha. B'yi de kaç buldum? B'yi de dört buldum. Demek ki B de arkadaşlar dörtmüş. B de dörtmüş. Tamam, şimdi geldik C'yi bulmaya. C ile C'nin çarpımı yani C kare. Eşit midir A çarpı B eksi üçe? E, A on üçtü. B dörttü. Evet, B dörttü. Çarpımı kırk iki. üç çıktı. kırk iki, dur yanlış olmasın ya, elli iki. elli iki. üç <laughs> çıktı kırk dokuz. <laughs> Evet. E, on üç çarpı dört eksi üç. Yani elli iki üç çıktı kırk dokuz. Neyin karesi kırk dokuzdur? Hocam yedinin C'yi de yedi buldum. Şimdi yerine yazalım. A'yı on üç bulmuştum. Ala sana on üç. B'yi dört bulmuştum. Ala sana dört. C'yi de yedi bulmuştum. Ala sana yedi. E, on üçten on bir çıktı. Cevap ikidir. Yani Bursa doğru cevaptır. Soru bitmiştir. Tamam. Kümesin ortak özellik yöntemiyle gösterin demiş. üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç. Aa, bunların hepsi birer tek sayı. O zaman hepsi birer tek sayıysa tek sayı, aa, tek tam sayı, tamam. Asal, asal değil ki burada arkadaşlar, dokuz asal değil ki. Asal da elendik gitti. Reel sayı olması imkansız. Tamam hocam. Cevap e, şu da iki k eksi bir de tek sayıları ifade eder. Bunu unutmayın. Ama iki k eksi bir tek sayıları ifade eder ama K da doğal sayıysa sen K'ya bir yazdığın zaman e, x'in bir olması lazım. E burada bir yok. Bu da elendi. Gençler doğru seçenek C şıkkıdır. Niçin? iki ile on dört arasındaki tek tam sayılar. Gerçekten de iki ile on dört arasındaki tek tam sayılardır. Cevap Ceyhan. Soru bitmiştir. Tamam. Yukarıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Kök iki rasyonel sayıdır, değildir arkadaşlar. Bu bir irrasyonel sayıdır. sıfır doğal sayıdır, doğrudur. Eksi üç tam sayıdır, doğrudur. Cevap iki, üç yani Denizli, soru bitmiştir. Önermesi veriliyor. Önermemiz neymiş arkadaşlar? Her n eleman doğal sayı için A çift tam sayı ise A üzeri n de çift tam sayıdır.
Yalan. Nasıl yalan? Arkadaşlar sen bu n'e sıfır dersen A üzeri sıfır birdir. Çift sayı değil ki. Bak ne diyor? N doğal sayı için. Negatif zaten yazamam. E, en kötü sıfır yazarım. Sıfırda çift sayı. E sonuç e, çift sayı olmuyor. N'e sıfır yazarsam A, A. A'ya da sekiz yazdığın zaman <coughs> diyor ki P önermesinin yanlış olduğunu aksine örnek verme yöntemini uygulayarak ispat etmek istiyormuş. Kim? Bir öğrenci. Diyor ki hangisini seçmelidir? Tabii ki Edirne'yi seçmelidir. Soru bitmiştir. Tamam. Marmaris kelimesinden oluşan kümenin liste yöntemiyle gösterimi hangisidir? Şimdi iki defa A yazılamaz. Geç o işleri. Mar, M, A, R, I, S. A, tamam. <laughs> Bu doğru. Bir defa iki tane R yazılamaz. Bu yanlış. Ee, burada e, ne yok arkadaşlar? Ne yok arkadaşlar? A yok. Yanlış. M R S niçin A yok, I yok? Bu da yanlış. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Doğru değil mi? Maris. M, M'yi kullandık. Tamam. A, A'yı kullanacağız. Doğru. R, R'yi kullandık. I ve S. Tamam, doğru. Mar'ı zaten daha önce kullanmıştım. Süper. Hah. Her harf bir defa yazılacak ve liste yönteminden gösterme de A B şıkkıdır. Soru bitmiştir. Aşağıdaki asal sayılarla ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? En küçük asal sayı ikidir. Doğru. Negatif sayılarda asallık yoktur. Doğru. Çünkü asal sayılar arkadaşlar ikiden başlar. Yani en küçüğü ikidir. bir ve kendisinden başka sayılara tam bölünemez. Doğru. İki basamaklı en küçük asal sayı on birdir. Doğru. İki asal sayının toplamı çift sayıdır. Yanlış. Mesela iki ve üç. Arkadaşlar ikisi de asal değil mi? Topladım beş oldu. Tek oldu. Hani çiftti? Cevap Edirne, soru bitmiştir. Tamam. Kümesi veriliyor. A ile C'nin kesişimi. A ile C'nin kesişimi yani ortak elemanlar ne olur arkadaşlar? Mavi gözlü erkekler. Evet bakın erkek ve mavi gözlü. Diyor ki B'yi de D'yi de çıkar diyor. B dediği kızlar. İşte mavi gözlü erkeklerde kız yok ki. <laughs> Bir de D'yi çıkaralım. Sarışınları çıkar diyor. Tamam yani sarışın olmayan mavi gözlü erkekler. Sarışın olmayan mavi gözlü erkekler. Cevap B şıkkı, soru bitmiştir. Tamam. Bir okulun müzik kulübünde bulunan öğrenciler için kümesi veriliyor. Tamam. Buna göre aşağıdaki hangisi gitar ve bağlama çaldığı halde rap yapmayan öğrenciler? Bir defa rapleri çıkaracağız. Yani bir defa eksi C'miz yüzde yüz var. Onu çok iyi biliyorum. Gitar ve bağlama çalan. Gitar ve bağlama çalan yani A kesişim B. Fark C. A kesişim B fark C. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam.
Hangisi yanlıştır diyor. Ee, süslü iki yani parantezli iki A'nın elemanıymış. Parantezli iki A'nın elemanı doğru. S A beş elemanıdır. Sayalım. Bakalım gerçekten de beş elemanlı mı? bir, iki, üç, dört, beş. Doğru. Ee, parantezli iki A'nın alt kümesiymiş. Alt küme olabilmesi için içindeki elemanın, yani şu ikinin A'nın elemanı olması lazım. Evet, iki A'nın elemanıdır. Doğru. Alt küme olabilmesi için içindeki dört ve beşin, yani dört de A'nın elemanı olması lazım. beş de A'nın elemanı olması lazım. E, dört beş diye bir şey yok ki. Arkadaşlar bu parantezli dört beş. Bu ayrı bir şey. Sadece dört ve sadece beş A'nın içinde var mı? Yok. O zaman bu yanlış. Bir defa küme değil şey üç diyor ki A'nın elemanıdır. Arkadaşlar evet doğru, bakın üç A'nın elemanıdır. Bu doğru. Yanlış olan Denizli, soru bitmiştir. Tamam. Şimdi aşağıdaki A B sitelerine ait park alanı verilmiş. Allah razı olsun. Mavi renkli bölge altmış metrekareymiş. Alasana altmış. A sitesine ait parkın toplam yüzdesi yüz seksen. O zaman şuraya yüz yirmi kaldı. B yüz otuz ise şuraya yetmiş kaldı. A ve B sitenin sınırladığı toplam alanı istiyor. iki yüz ellidir. Cevap Denizli. Soru bitmiştir. Evet, hepsini toplasanıza. <laughs> Hepsinin toplamı yüz elli. Tamam.